Merhaba sevgili teraziler. Bu ay gerçekleşen ay ve güneş tutulmaları iki bin on altının en önemli zamanlarına işaret ediyor. Ay boyunca bu tutulma etkileri hayatınızda bir takım değişimleri, bir takım olayları gündeme getirecektir. Sağlığınıza çok özen göstermeniz, beslenmenize, uyku düzeninize önem vermeniz yarar sağlayacaktır. Çünkü bu ay bağışıklık sisteminiz biraz düşebilir ve sağlıkla ilgili problemlere açık olabilirsiniz. Aman dikkat! dokuz Mart'ta Balık burcunda gerçekleşen tutulmayla birlikte iş hayatınızda bir takım değişimler gündeme gelebilir. Özellikle günlük rutin işlerinizde, her zaman yaptığınız konularda bir takım değişimlere açık olabilirsiniz. İşinizden memnun değilseniz, çalışma koşullarınızla ilgili sıkıntılarınız varsa işten ayrılma gibi bir durumda söz konusu olabilir. Hemen akabinde yeni iş teklifleri, iş görüşmeleri, özellikle iş arayan teraziler için çok güzel gelişmeleri beraberinde getirecektir. E, tabii bu ay risk almaktan, önemli adımlar atmaktan kaçınmanıza yarar var. Çünkü ay boyunca e, yaşayacağınız bir takım stresli olaylar aslında geçmişten bugüne gelen konuları çözümleyebilmeniz için bir fırsat sunuyor olacak. Ee, önemli adımlar atmak için sonraki ayları değerlendirmeniz çok daha isabetli olacaktır. E, zaten yirmi altı Mart'ta Satürn retrosu başlıyor ve on dört Ağustos'a kadar ciddiyet, kalıcılık, istikrar gerektiren konuları ertelemek, mümkünse biraz e, bu konulara e, yönelik kendi kendinize çalışma yapmak, önemli adımları on dört Ağustos sonrasında atmak isabetli olacaktır. E, Satürn retrosu zaten hayatınızda tamamlamadığınız, eksik bıraktığınız, alamadığınız pek çok dersi tekrar karşınıza getirecek. E, bu ayın bir önemli görünümü de yirmi üç Mart'ta burcunuz üzerinde gerçekleşen ay tutulması olacak ve bu tutulmanın etkilerini zaten Mart ayı boyunca çok güçlü bir şekilde hissedeceksiniz. Öncelikle güzel bir haber verelim. Bu tutulma artık burcunuz üzerinde gerçekleşen son tutulma olacak ve çok uzun bir süre daha bu kadar stresli durumlar yaşamayacaksınız. Son iki buçuk yıldır zaten bu koç terazi aksında gerçekleşen tutulmalar hayatınızı ve ilişkilerinizi fazlasıyla yordu. Şimdi artık son kez temizlik yapma zamanı. E, bireysel yaşamınız, bireysel istekleriniz, ilişkiden ne beklediğiniz bu tutulmada çok fazla vurgu kazanacak ve geçmişle ilgili düşünceler, eski konular tekrar aklınıza gelebilir. Uykularınız kaçabilir, derin düşüncelere dalabilirsiniz. Bunların hepsinin olması normaldir. E, zaten bu tarihte aklınıza gelen olayların ya da hayatınızdaki insanların size göstermek istediği bir mesaj olacak. Bu mesajlara odaklanmanız, yani bu olay bana ne, ne yaşatıyor, şu anda ne öğreniyorum gibi sorularla yaşadığınız durumu sentezlemeniz çok daha güzel bir şekilde hayatınıza yön verebilmenize yardım edecek. Tabii ilişkilerle ilgili de bir takım bitişler, bir takım sonlar olabilir. Gitmesi gereken insanlara yol vermek, hayatınıza gelecek olan yeniliklerin önünü açmak e, bu yirmi üç Mart'ı çok daha güzel geçirmenize yardım edecek. E, tabii on sekiz yirmi altı Mart haftasında da bir Satürn e, Jüpiter arasında bir kare gerçekleşiyor. Bu da biraz depresyonu tetikleyebilecek bir etki. E, şansları, fırsatları elde etmek için çok fazla çalışmanız gerekebilir. Ya da işleriniz istediğiniz gibi gitmediğinde e, bir takım hatalar yaptığınız için bu durumla karşılaştığınızı düşünebilirsiniz. E, bu açının en önemli etkisi risk almak olabilir. E, zaten videonun ilk başında da söylediğim gibi risk almadan bu ayı sakinlikle, arınmaya, temizlenmeye, yaşamınızda yenilikler yaratmaya yönelik e, geçirirseniz çok güzel bir Nisan ayı sizlerin olacak. Keyifle kalın, huzurla kalın, sakin bir ay geçirmenizi dilerim. Nisan ayında görüşmek üzere, hoşça kalın.